Selamünaleyküm değerli arkadaşlarım. Bu dersimizin konusu Kurtuluş Savaşı Antlaşmalar Dönemi. Hemen hızlıca Mudanya Mütarekesi ile başlayalım. Tarih on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki. Taraflar, taraflar. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına İsmet Paşa, karşı tarafta İngiltere, Fransa ve İtalya. Değerli arkadaşlarım, hızlıca maddelerine bakalım. Doğu Trakya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teslim edilecek. İstanbul ve Boğazlar T B M M'ye bırakılacak ancak İtilaf Devletleri Barış Antlaşması'na kadar İstanbul'a kalacaklar. Not: Mütareke ile İstanbul ve Boğazlar savaş yapmadan kurtarılmıştır değerli arkadaşlarım. Önemi şu. Osmanlı İmparatorluğu hukuken sona ermiştir değerli arkadaşlarım. Artık Osmanlı İmparatorluğu hukuken sona erdi. Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası sona erdi. İngiltere'de hükümet istifa etmiştir değerli arkadaşlarım. Niye? İngilizlerin Anadolu politikası çöküyor ondan dolayı. Hızlıca Lozan Barış Antlaşması'na bakalım. Tarih yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç. Katılanlar: Türkiye, İngiltere, Fransa, İtalya, Japonya, Yunanistan, Belçika, Romanya, Sovyetler Birliği, Bulgaristan, Yugoslavya, Amerika ve Portekiz. Değerli arkadaşlarım, katılan devletler bunlar. Arkadaşlar burada İtilaf Devletler Lozan'a T B M M ile birlikte İstanbul hükümetini de çağırmışlardır. Amaç ne? İki başlılık karışıklık oluşturup işte arada parsel ne varsa onları toplama. Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yapıyor? Meclis ne yapıyor? Bunun karşılığında saltanatı kaldırıyor. Tarih bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki. Bu, bu daha önce de söylediğim gibi T B M M'nin yaptığı tek devrimdir. Birinci T B M M'nin yaptığı tek devrimdir. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Lozan'a İsmet Paşa başkanlığında bir heyet gönderiliyor değerli arkadaşlarım. Heyetten, heyetten kapitülasyonlar ve Ermeni meselesi hakkında taviz verilmemeleri istendi. yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan Lozan görüşmeleri bazı konularda anlaşma sağlanamadığı için dört Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte kesildi. yirmi üç Nisan'da yeniden başlayan görüşmeler yirmi dört Temmuz anlaşmanın imzalanmasıyla sona ermiştir değerli arkadaşlarım. Şimdi hep birlikte hükümlerine bakalım. bir. Sınırlar. Suriye sınırı. Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması'na göre Suriye sınırı çizildi. Irak sınırı. T B M M ile İngiltere arasında konferanstan sonra yapılacak görüşmelere bırakıldı. Yani Irak sınırı değerli arkadaşlarım Lozan'da çözülemeyen bir problemdir. Neden dolayı? Musul'dan dolayı. Hızlıca batı sınırına bakalım. Meriç Nehri Türk-Yunan sınırı kabul edilmiştir. Sınırlar bu şekilde. İkinci konu adalar. İmroz ve Bozcaada Türkiye'ye bırakıldı. on iki ada İtalya'ya bırakıldı. Diğer Ege adaları Yunanistan'a verildi. Peki Türkiye diğer Ege adalarını niye alamıyor? on iki adayı işte şey Yunanistan'a bırakılan adaları çok basit. Çünkü Türkiye'nin donanması yok.
Kapitülasyonlar. Tüm kapitülasyonlar kaldırılmıştır değerli arkadaşlarım. Lozan'da bütün kapitülasyonlar kaldırıldı. Boğazlar. Başkanı Türk olan bir komisyon tarafından yönetilmesi kararlaştırılıyor değerli arkadaşlarım boğazların. Azınlıklar. Tüm azınlıklar Türk kabul edildi. Tüm azınlıklar Türk kabul edildi. Nüfus mübadelesi. Türkiye'de yaşayan Rumlar ile Yunanistan'daki Türklerin yer değiştirmesi kararlaştırıldı. Ancak ancak İstanbul Rumları ve Batı Trakya Türkleri bunun dışında tutuldu. Niye? Çünkü orada yaşayanlar, orada yaşayanlar oranın yerli halkı kabul edildi. Dış borçlar. Duyunu Umumiye İdaresi kaldırıldı. Önemlidir. Osmanlı'dan kalan dış borçlar ondan ayrılan devletler arasında bölüştürülmüştür değerli arkadaşlarım. Savaş tazminatı. Yunanistan Karaağaç ve Bosna Köyü savaş tazminatı olarak Türkiye'ye vermiştir. Yabancı okullar değerli arkadaşlarım, tüm yabancı okullar Türkiye'ye bağlanmıştır. Bütün hepsi. Fener Rum Patrikhanesi siyasi yetkilerine son verildi ve Türkiye'nin sınırları içinde kalmasına karar verildi değerli arkadaşlarım. Önemi şudur, önemi şudur. Türkiye uluslararası alanda tanınmıştır değerli arkadaşlarım. Türkiye uluslararası alanda tanındı. Bir de bir de Osmanlı'nın sona erdiği dünya devletlerince kabul edilmiştir değerli arkadaşlarım Lozan'da. Arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı antlaşmalar konusu bu kadardı. Bir sonraki konumuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.